Evet dostlar, e, ahşap evimin ağaçlarını traktöre sardık, götürüyoruz. Evet dostlarım, size yeni arkadaşım Ateş Bey'le tanıştırayım. Ateş yaklaşık kırk beş elli günlük bir Alman kurdu yavrusu. Yaklaşık bir, bir haftadır, bir haftadır beri benimle. İnşallah güzel günler, uzun günler birlikte geçireceğiz. Siz de böylelikle beyefendiyi tanımış olun. Ateş. Oğlum. Gel. Yakışıklım. Oğlum. İndiririz.
Ya böyle de sen oraya geçmeyecek işte.
Sen beraber abi acelesini. Evet dostlar. Traktörcü ilk defa geldiği için bu kısmın da sağlam olduğunu düşünerek o tarafa doğru girdi. Bakın buralarda bayağı bir uğraştık ama çıkardık. Ama askerlik yapacağım. Ağaçlarım olduğu gibi burada kaldı. Yani şuraya kadar, gördüğünüz kulübenin oraya kadar taşınacak. Ama olsun, kazasız belasız hallettik.
Ateş Bey, nasıl keyifler? He oğlum? Nereye geldin sen? Paşam. Evet dostlar. Kaldığımız yerden ahşap ev yapımına devam ediyoruz. Biliyorsunuz geçenki videomda bu ara direkler kalmıştı. Şimdi oraların direklerini de kestim. Onları da sabitleyip sonra ortadan diklerine, diklemleri atacağım. Sonra kenarları dönüp sonra ara ızgaraları, beş onları çakmaya başlayacağım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Ama ben güzel olacağını umut ediyorum. Sadece işte dediğim gibi traktör küçük bir traktör olduğu için yani battı, çıkamadı buraya kadar. Sadece oradan buraya kadar askerlik yapacağım. Ama Allah razı olsun, adam gene kırmadı, işimi gördü. Buraya kadar getirdi. Yoksa daha çok uğraşacaktım. Malum köylerde artık traktör bulmak da zor. Herkes iş güç derdinde. O yüzden <clears throat> ha, ama ihtiyacım olduğu kadar çok bir uzun bir mesafesi yok. Belki videoda uzun görünebilir ama yani bir elli altmış metre gibi bir yerden taşıyorum. Onları da böyle yavaş yavaş ihtiyacım oldukça kullanmaya başlayacağım. O şekilde. Herkese iyi seyirler. Gel Ateşim. Gel oğlum sen. Gel. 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 Sen de mi yardım edeceğim babaya? Gel. Gel. Gel oğlum sen. Oğlum. Babacığım. Evet dostlar. Köşeleri bu şekilde birleştirdik. Çaktık, sabitledik. Şimdi e, ortayı da atıp, yani or-, ortayı da buraya sabitleyip sonra arka ek ilavelerini yapacağım. Çünkü beş metre olduğu için yük-, şey uzunluğu bu şekilde. Onları da arkalarına kafaları düzleyip güzel bir şekilde ek yapıp arkaya direklere uzatacağım. Sonra da bu ara bölmeleri atacağız. İnşallah. <coughs> Hava biraz yağmur atıştırdı. Ama işler güzel bir şekilde ilerliyor. Allah'ın izniyle daha da güzel olacak. Dostlar bayağı yorucu bir gün benim için. Bugün iyi askerlik yapıyorum. Bir kendime geleyim, çayımı içeyim.
Beyefendinin o sıcacık yerde keyifleri güzel. Değil mi oğlum? Evet dostlarım. Ahşap evimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bakın bayağı alt ana iskeleti bitirdim. Şimdi şu araları daha çok sıklaştırmam gerekiyor ki yani alt zemin taban sağlam olsun. Şimdi bir tane de bu onun karşısına atacağım. Onun altına da güçlendirip inşallah bir de böyle dikleme araları attıktan sonra bence yeterli olacağını düşünüyorum.
Evet, Ateş Bey de bugün çok yoruldu. Şu an istirahatte. Buralarda tamam arkadaşlar. Şimdi buyla burasıyla burası kaldı. Onları da atıp <clears throat> inşallah sonra ahşap koruyucusunu sürmeye geçeceğim. Tabi zamanım yeterse. Dostlar, şu arka kısımda e, tuvalet ve mutfak tarzı bir şey olacak. Onun üstüne asma kat, yani e, yatak odası tarzında bir şey olacak. Yani şu ek yerinden parmağımla gösterdiğim oradan buraya kadar da oturma alanı. Bence yeterli. Şu ön kısma da, şu gördüğünüz alana da şöyle bir buçuk iki metre genişliğinde veranda yapacağım. Yani manzarası şu şekilde görünecek. Böyle bakın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Yoruldum ve üşüdüm. Şu şekilde bu aralar ve şurası kaldı. Sonra da nasip olursa tabanını döşeyeceğim. Gerçekten iyi bir şeyler olacak gibi görünüyor. Sizlerin fikirleri de benim için önemli. Eksik gördüğünüz, yapılmasını istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Güzel bir çalışma olsun. Hepinize iyi akşamlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizlerin sayesinde inşallah daha güzel videolar <clears throat> çekebileyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Rabbime emanet olun.